Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde motosiklet ile hafif ticari aracın karıştığı kazada biri ağır, iki kişi yaralandı. Motosikletin hafif ticari araca ok gibi saplandığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Reyhanlı ilçesi Yeşilova Mahallesi Sultan Alparslan Lisesi mevkiinde yaşandı. Cadde üzerinde ilerleyen motosiklet dönüş yapmak isteyen hafif ticari araçla çarpıştı. Kazada motosiklette bulunan biri ağır, iki kişi yaralandı. Motosikletin hafif ticari araca ok gibi saplandığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayı görenlerin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ve ambulans sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekipleri ağır yaralı olan motosiklet sürücüsü on altı yaşındaki Abdülkerim H ve on yedi yaşındaki Hüseyin E isimli şahısları Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.